Selamun aleyküm arkadaşlar. Seyir Defteri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben arkadaşlar çarşıdayım bugün. Paşama yem almaya geldim. Şöyle uzaktan bir kalemizi göstereyim size de bir görün arkadaşlar. Beni buradan takip ediyorsanız zaten söylememe gerek yok, biliyorsunuz kalemiz meydanın tam ortası. Ama şehir dışından izleyen varsa kalemizi böyle uzaktan görebilir arkadaşlar. Ondan sonra ben paşama yem almaya geldim arkadaşlar. Tramvayla geldim çarşıya. 100 liralık aldım. Ondan sonra eve yürüyerek gideceğim. Malum kilolarımızı aldık. Şimdi vermenin zamanı arkadaşlar. Denize falan gideceğimizden değil arkadaşlar da. Zayıflık her zaman fit demek, rahatlık demek, fiziğin güzel olması demek. Ha, bu yaştan sonra mankenlik mi yapacağım demeyin arkadaşlar. Zayıflık her zaman iyidir arkadaşlar. Şimdi ben bu tarafa geldim arkadaşlar. Kalenin bu tarafındayım yani. Kalenin tam meydanın ortasına geçeceğim şimdi. Şöyle arkadaşlar şöyle çekeyim ben de. Şu şemsiyemi de bir kapatayım. Sizinle birlikte yürüyen merdivenlere inelim arkadaşlar. Şöyle alt geçide girdik. Alt geçitten karşıya geçecek. Arkadaşlar burada alt geçidin içindeki dükkanlar, mağazalar. Şöyle aktarcı, kivi dükkanı, telefon, her şey var burada. Şimdi üst geçitten yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Hep birlikte çıkalım. Şöyle göstereyim size.
Arkadaşlar şimdi çıktık. Şöyle çarşımızın içine şöyle bir girelim. Şurada bir çeşmemiz var arkadaşlar. Yazın gerçekten millete kurtuluş oluyor. Burada erik satanlar. Erik yiyemem ki. Alsam ya yiyemem ki. Arkadaşlar eşki erik de yasak. Her şey yasak yani. Şöyle buradan hiç çekim yapmamıştım ben size. Buradan izleyen benim arkadaşlarım varsa aman buradan geçmiş diyeceksiniz zaten. Heh. Şöyle. Burada böyle sarraf arkadaşlar, dükkan, sarraf, sucuk pastırmaya satılan yer. Buralar. Burada aradığınız her şey var arkadaşlar. Buradaki arkadaşlarımız bilir. Ama dışarıdan beni takip eden arkadaşlarım varsa bura Kazancılar Çarşısı. Yani meydanın tam ortası arkadaşlar. Şurada gelinlikler falan, eşarplar falan her şey var arkadaşlar. Şurada eşarp mağazası. Sarraflar. Burada ne ararsanız var. Kuru yemişçiler. LCY2G. Arkadaşlar videomu ben bir durdurayım. Videomuzun devamında görüşelim. Arkadaşlar videoma kaldığım yerden devam ediyorum. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Önce hal hatır sorayım arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız biz böyle simsiyah bir havayla karşı karşıyayız arkadaşlar sabahleyin. Arkadaşlar dün çarşıda video başlattım. Onun devamını getiremedim. Ama dünkünün devamı yani, öyle düşünün siz. Ben ne yapıyorum arkadaşlar şimdi? Bacımız tabii ki durmaz. Şöyle lambayı yakayım da daha iyi görün arkadaşlar. Ben biraz biber doğradım arkadaşlar. Burada ne var? Burada patlıcan, kabak var.
İnşallah pişerse, kedi pişer diye düşünüyorum. Fırın yok ya. Yağda da kızartmıyorum arkadaşlar. Kabak olmazdı ama ben kabak da doğradım arkadaşlar. Normalde ben patlıcan, biber, domates yapardım. Gerçekten o da çok güzel oluyor. Onu bir gün ben de size göstereceğim arkadaşlar. Sabah kahvaltınızda ya da canınız hangi saatte isterseniz yapıp yiyebilirsiniz gerçekten. Yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm. Benim doğum günümü takipçilerim kutlayar mı, kutlamayacak mı? Çok merak ediyorum. Ondan sonra şimdi bu tuzunu da atalım arkadaşlar. Evet. Anne bir de patates kızartsaydım dedi de arkadaşlar. İnan ki erindim. Erindim arkadaşlar. Şimdi bunun ağzını kapatacağım arkadaşlar. Bu pişmeye yakında iki tane de domates doğrayacağım. Domatesleri de biraz eriyince ondan sonra altını kapatacağım arkadaşlar. Bunu bir güzel bir <coughs> kayık bir tabak ya da bir porselen tabak neye koyarsanız arkadaşlar, üstüne de yoğurt. Ondan sonra çok güzel oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Şöyle bir ağzını kapatayım da arkadaşlar. Bu pişe dursun. Ondan sonra çayımı da demledim zaten. Bugün vallahi neyse bir halsizim. Bugün karma karışık rüyalar gördüm. Paşamı daha çıkarmadım arkadaşlar. Bir kediyi bir sağlam bir yere koyayım da. Yani yanlış anlamayın arkadaşlar. Ben kediyi odaya kapatıyorum ama odada Akif de var zaten. Ondan sonra yani kapatmak zorundayım. Çünkü 7-24 saat dışarıda kedimiz. Ama kuşumuz sabah ve akşam çıkabiliyor. O yüzden yani kediye işkence yapıyorsunuz falan demeyin arkadaşlar. Gerçekten mümkün değil öyle bir şey yapamak zaten. Mümkün değil yapamak ya, yani.
Bu da can yani. Bu da çıkmak istiyor arkadaşlar. Bir sabah bir akşam çıkabiliyor. Ben bunu evde 24 saat dışarı çıkarmış olsam gerçekten kedimiz kuşumuzu kapar yer yani. Mecbur bunu da çıkarıp kanatlarını hareketlerini yapması gerekiyor. <coughs> Yoksa kötü olur arkadaşlar paşa içinde. Ben bir videomu durdurayım arkadaşlar. Videomun devamında bu tavadaki patlıcan, ondan sonra biber, kabağımız üstüne domatesi atıp pişirdikten sonra görüşelim. Arkadaşlar ben şimdi kızartma gibi düşünün yani. Yağda az yağda kızartmış gibi. Ama patlıcan, biber, domates yaptığım zaman da size göstereceğim arkadaşlar. Normalde kabak koymamam gerekiyor ama kabak yemeğini çok sevdiğim için, kabağın kendisini çok sevdiğim için ben içine kabak da koydum arkadaşlar. Çünkü taze taze olduğu için de Allah'ım yarabbim, taze olduğu için de koymak istedim arkadaşlar. Çünkü yoğurt, bak yoğurt koydum arkadaşlar. Yoğurdu özellikle üstüne döktüğünüz zaman gerçekten çok güzel lezzetli oluyor. Bizim burada her zaman çilek reçelimiz, vişne reçelimiz, zeytinimiz, tel peynirimiz, süzme peynirimiz, tahinimiz, pekmezimiz, salatalığımız. Arkadaşlar bu şekilde. Şimdi ben ne yapacağım? Arkadaşlar şöyle havaya bakar mısınız? Yağmur yağıyor, duruyor, bir daha yağmur yağıyor, hava güneş açıyor, ondan sonra tekrar bulanıyor. Yani çok değişik değişik mevsim yaşıyor arkadaşlar, inan ki. Hadi kızım, oğlum hadi gir de kurban olayım. Hadi bak, bu da arkadaşlar, bu da benim kahvaltı oturmamı bekliyor bak. Girmiyor musun? Gel hadi gel. Hadi gel. Şimdi oğlumu çağıracağım arkadaşlar. Biz kahvaltımızı yapacağız. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz arkadaşlar? Sizler ne pişiriyorsunuz? Sabah kahvaltınızda siz böyle bir şey yapar mısınız? Ben patlıcan, biber, ondan sonra domates yaparım arkadaşlar. Ayrıyeten bir de onu size göstereceğim. Gerçekten mükemmel bir lezzeti oluyor. Sabah sabah kızartma oluyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, bizim soframızda hiç sana yağını göremezsiniz. Eskiden sıcak ekmeğin arasına sana yağ yağlardık. Bir de çömlek peynir varsa onu da koyardık. O kadar güzel olurdu ki arkadaşlar vallahi. Ama şimdi sana yağını görüyorsunuz soframızda hiç bulundurmak. Dolabımda bile yok yani. Paket yağ var. Onu da ben almadım. Bizimki almış. Okulda lazım olmuş. Ondan sonra o götüreceğim diye aldı. Yarısını aldı götürdü. Yarısı duruyor. O şekilde yani biz kullanmıyor. Sağlığa da zararlı diyorlar. Zaten gerçi her şeye sağlığa zararlı da hangisi zararlı diye bilmiyorum vallahi.
<coughs> Dün canım sıkıldı. Dedim bir patik başlasam mı ki dedim. Daha önce patik ördüm arkadaşlar. 5 şişine patik çok ördüm ben. Sandığımda çokarımın çeyizine koydum zaten. Ondan sonra canım sıkıldı dedim. La, bir patik şey mi yapsam ki dedim. Patik mi başlasam ki dedim. Bunun arkası gelmeyecek. Aman dedim neyse. Oturayım dedim. Boş ver dinleneyim dedim. Ördüğün el işi yetmiyor mu dedim vallahi. Ben bir videomu durdurayım arkadaşlar. Akif'i çağırayım. Kahvaltımızı yapalım. Bunun üstüne de yoğurdumuzu böyle özeyim arkadaşlar. Böyle özeyim. Cıvıdayım yani, öyle düşünün siz. Öyle anlayın. Ondan sonra yoğurdu koydunuz muydu? İçine de biber koydum ya. Çok güzel oluyor arkadaşlar gerçekten. Videomun devamında görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi öğlen yemeğini hazırlıyorum. Biraz acıktık sanki. Şurada az bir pilavım vardı arkadaşlar. Vallahi ortalıkta bir şeye döndü ki anlatamam yani. Şunları şöyle koyayım da. Şu pilavımı da ısıttım arkadaşlar. Şimdi ben biraz ıspanağım vardı arkadaşlar. Ondan sonra dünkü dürümün eti vardı arkadaşlar. Şöyle bunları saklama kabına koyduydum. Ondan sonra şu yoğurdu da ıspanağın üstüne dökeceğim arkadaşlar. Her yerde kaşık demeyin. <laughs> Mecbur ısıtmak zorundayım arkadaşlar. Şöyle kaldırayım. Şu yoğurdun üstüne koyacağım. Bu da kiraz kompostum arkadaşlar. Paca da orada vallahi hiç durmuyor. Şuraya bir domates doğradım arkadaşlar. Arkadaşlar Kayseri gerçekten bak şu an yağmur başlamış. Allah'ım duruyor, bir yağmur başlıyor. Duruyor, bir yağmur başlıyor arkadaşlar. Havada soğuk herhalde, biz vallahi evin içinde en düşük ayarda kombimiz yanıyor ama yakıyor yani, soğuk hava. Bura böyleyse Erciyes'e yüksek ihtimalle kar yağıyor arkadaşlar. Cama da böyle uzun uzun atıyor yağmur. O hem de iyi bastırdı yağmur inan ki. Kedilere bak hele yazık ya. O dışarıda yaşayan hayvanlar, kediler, vallahi köpekler bilmiyorum da ne yapıyorlar, nereye sığınıyorlar. Herhalde yüksek ihtimalle bodrumlara falan sığınıyorlar arkadaşlar inan ki. Yazık. Karınları da aç kalmasın da ya. Vallahi ben çok acıyorum da ne yapacağım? Hepsini de sahiplenemem ki arkadaşlar vallahi. Ekmek alak dedim Akif'e. Vardı zaten. Gerek yok. Bak bir sürü ekmek var arkadaşlar poşetlerde. Ondan sonra onlar yerik. Ondan sonra şunu şöyle özleyeceğim arkadaşlar. Özleyeceğim.
Ispanak böyle yoğurtsuz yenmez arkadaşlar. Ispanağı biz böyle pişiririk. Üstüne de bir yoğurt koyarız. Pırasayı da pişirdiğimiz zaman pırasanın üstüne de limon sıkarız arkadaşlar. O da çok güzel olur. Bu da şöyle arkadaşlar. Şu biberleri de atmamıştım. Vallahi araya veremem çünkü acı biberler arkadaşlar. O yüzden hiç gerek yok. Şimdi ben bir Akif'i çağırayım arkadaşlar. Videomuzu durdurayım. İnşallah kapanışta görüşelim. Biz karnımızı doyurduk. Şükürler olsun. Allah'ım olmayanlara da versin arkadaşlar. Bulaşığımı yıkamadım. Bulaşığımı da biraz sonra yıkarım arkadaşlar. Elimde yıkıyorum ya artık. Eriniyorum arkadaşlar. Oh. Sizler ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz arkadaşlar? Ya ben çarşıya gittim. Çarşıya gittiğimde şu yağdanlıklarıma bambu almayı unuttum arkadaşlar. Eve geldim. Yağ döküyorum tencereme. Ispanağımı pişirirken aman dedim. Tam da dedim bir şeyin Migros'un arkasındaydı. Züccaciye dükkanı diyeyim arkadaşlar artık. Her yerde var gerçi de. Orada görmüştüm en son. Unuttum almayı unuttum arkadaşlar. Buna lazım. Yani lazım yani. Gittiğimizde de lazım. Burada da lazım yani. Ben şunu anladım arkadaşlar. Fırınsız gerçekten bir şey olmuyor. Bir şey yapacağın zaman fırının başına varıyor. Yani fırın bence kurtuluş gibi bir şey yani. Ocağın üstünde yemek yapıyorum ama fırında bir nevi kurtuluş yani. Yemek pişirmek için kurtuluş arkadaşlar. Ben bunu biraz daha anladım. Ya aman kaç senelik fırınım zaten. Bu evin elektrik tesisatının yüzünden arkadaşlar kaç kere yandı fırınım. Beyaz eşyalarım yandı. Yani çıkacak bakayım ben beyaz eşyam yani yok arkadaşlar. Yani bir buzdolabım var, diprizim, çamaşır makinem var. Çamaşır makinemi de biliyorsunuz. Ha bilmiyorsunuz siz pardon. Geçen sene aldım arkadaşlar. Çünkü çamaşır makinem ta sigortaları attırdı kaç kere arkadaşlar. Her çalıştırmamda değiştirdik. Bir seferde başka bir sıkıntı çıktı. 10 yıl geçmişti ama çamaşır makineme de. Artık bizimki dedi ki aman yok dedi. Siz dedi gidin dedi. Şey alın dedi. Çamaşır makinesi alın dedi. Öyle almıştık arkadaşlar. Şimdi bana gerçekten bulaşık makinesi, ocak, ondan sonra ankestre ocak, ondan sonra Gardırobı, ondan sonra kurutma makinesi, bunlar gerçekten perde, mutfak masası hepsi lazım arkadaşlar. Artık hepsi lazım. Uzun zamandır idare ediyordum ama vallahi bunları da götürmeyeceğime göre illaki evin eksiği oldu yani, olacak. Ben istemesem de oluyor yani. Ben bir şey yapmasam da oluyor yani. Herkesin olduğu gibi benim de oluyor yani. Ben ne kadar kısarsam kısayım arkadaşlar. Bir erkek yani bilmiyorum parasını yani çarçuru diyorsa sen ağzından da kuş tutsan sen bir şey yapamazsın ki, elinde bir şey olmaz. Kadınların ekonomik özgürlükle ellerinde olmadığı müddetçe arkadaşlar hiçbir şey yapamayacaklar. Hiçbir şey yapamıyorlar. İçinde de benim. Ben niye bu yaştan sonra ben bunu bir ondan sonra aman şu işe kalkışayım, bir kuruş da olsa para kazanayım dedim. Yani sırf bu yüzden arkadaşlar, kimseye muhtaç olmamak için, kimsenin eline bakmamak için. Yani vicdanları olacak da yani senin bir eksiğin olduğunu hatırlayacaklar da al şu parayı git de ihtiyacını karşıla diyecekler. Onu da zannetmiyorum. Vallahi zannetmiyorum. Alsam dönsem kesem diye bir laf var arkadaşlar. Alsam dönsem kesem arkadaşlar. O yüzden Rabbim inşallah benim gibi bir sürü kadınları inşallah ekonomik özgürlükleri olur. Hiç kimseye, hatta çocuklarımıza bir muhtaç etmesin arkadaşlar. Gay bırak erkekleri artık. Yani çocuklarımıza bile muhtaç etmesin. Onlar da bize muhtaç olmasın. Hiç kimse kimseye muhtaç olmasın arkadaşlar. Ben yani beddua gibi ya da bir şey gördüm, bir şey yaşadığım için demiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten yani bu böyle yani. Tırnağın varsa başını kaşı arkadaşlar. Değil mi? Atalar hiçbir zaman yanlış bir şey konuşmamışlar arkadaşlar. Gerçekten öyle. Şimdi bu bacınız gitsin arkadaşlar. Bugünkü videomun sonuna geldim. Yarınki videomda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.